Bu derste fotometrik ışıklar ve kameralar kullanarak sahneyi bir sonraki seviyeye taşımanın yollarına bakacağız. Rendering B Start Max dosyasını açarak başlayalım. Fotometrik ışıklara bakacağız. Render, Light menüsünde açılır menüden fotometriyi seçelim. Hedef ve serbest ışıklar aslında aynı ışıktır. Hedef ışık ise ışığı yönlendirmeye yardımcı olacak bir hedef kontrolüne sahiptir. Güneş konumlandırıcı, güneş ve gökyüzü için doğal gün ışığı yaratmanın bir yoludur. Bir sonraki derste güneş pozisyonunu keşfedeceğiz. Serbest ışık düğmesine tıklayalım. Bir iletişim kutusu açalım. Logaritmik pozlama kontrolünü kullanmamız önerilir. Sanal kameramızda sensöre ne kadar ışık ulaştığını kontrol etmek gerekiyor. Fotometrik ışıkları kullanırken pozlama kontrolünü etkinleştirmek isterseniz iletişim kutusunda evet'i seçin. Tren istasyonunun solundaki üst görüntü alanında serbest ışığı oluşturun. Daha sonra sol görüş alanında ışığı tren istasyonunun üzerine taşıyın. Perspektif görünüm penceresini renderlayın. Karanlık görünüyor ve biraz da gölgelere ihtiyaç duyuyor. Değiştir paneline gidin. Genel parametrelerde gölgeleri açın ve açılır menüde gölge türünü ışın izlemeli gölgeler olarak değiştirin. Daha sonra yoğunluk, renk, zayıflatma bölümünde yoğunluk grubunda 1500 ila 20.000 arasında bir değer değiştirin. Böylesine yüksek bir sayıya atlamamızın sebebi fotometrik ışıkların gerçek dünyadaki ışıklar gibi davranması ve ışıklarının mesafe boyunca azalmasıdır. Işık sahneden ne kadar uzaksa sahneyi aydınlatmak için yoğunluğun o kadar yüksek olması gerekir. Bu ters kare yasası olarak da adlandırılmaktadır. Yoğunluk grubu fotometrik ışıkların gücünü veya parlaklığını fiziksel olarak miktarlarla belirtir. Fotometrik ışıklar gerçek hayattaki ışıklara dayanır. Bu sahneye 60 watt lamba yerleştirmeniz gerektiğinde şablon listesinden 60 watt lamba seçeceğiniz anlamına gelir. Fotometrik ışıkların Art veya Arnold Renderer'la daha iyi kullanıldığını unutmayın. Fotometrik ışıkların kullanılmasında önemli bir faktör de sahnenin ölçeklendirilmesi gerektiğidir. Çerçeveyi tekrar renderlayın.
Şu an daha iyi görünüyor ancak yine de karanlık. Gerçek dünya aydınlatmasında ışık mekanın etrafında sıçrar. Ancak tarama çizgisi oluşturucu bu ışığın sıçramasını desteklemediğinden dolaylı ışık olarak da adlandırılan ışık sıçramasını simüle etmek için başka bir ihtiyacımız bulunmaktadır. Üst görüntü alanında başka bir serbest ışık oluşturun. Tren istasyonunun ortasına yerleştirin. Daha sonra sol görüş alanında ışığı tren istasyonunun içinde olacak şekilde hareket ettirin. Kandelayı 3000 olarak girin. Tekrar işleyin. Daha iyi görünüyor. Ancak bu sahnenin daha gerçekçi görünmesi için Art veya Arnold gibi daha gelişmiş renderlara ihtiyacı var. Kameralara bir göz atalım. Kamera nesneleri gerçek dünyadaki hareketsiz görüntü, hareketli görüntü veya video kameraları simüle eder. Fiziksel kamera bu ders için odaklanacağımız fotogerçekçi, fiziksel tabanlı renderlama için kullanılacak en iyi kamera türüdür. Fiziksel kameralar sahneyi çerçevelemeyi, pozlama kontrolü ve gerçek dünya kameralarını modelleyen diğer efektlerle entegre eder. Create paneli, kameralara gidin ve Physical'ı seçin. Ön görüntü alanında trenin soluna tıklayın ve platforma doğru sürükleyin. Perspektif görünüm penceresini ve seçilen kamerayı yüklemek için C klavye kısa yolunu kullanın. Perspektif görünüm penceresini seçin ve seçilen kamerayı yüklemek için C klavye kısa yolunu kullanın. Üst görüntü alanında kamera nesnesini sağa hareket ettirdiğinizde kamera görüntü alanı güncellemesini göreceksiniz. Kamerayı herhangi bir görünümden taşıyabilir veya kamerayı düzenlemek için arayüzün sağ altındaki kamera navigasyon araçlarını kullanabilirsiniz. Kamerayı seçin ve silin. Kamera görüntü penceresi tekrar perspektif görünümüne geçer. Kamera oluşturmanın daha kolay bir yolu perspektif bakış açısıdır. Perspektif görünüm penceresini istediğiniz çerçeveye gelene kadar ayarlayın.
Ardından Ctrl C tuşlarına basın. Kamera sahneye girdikten sonra hareket halindeki insanları ve trenin açılış ve kapanış kapısını görebilmek için daha fazla ayar yapabilirsiniz. Bir proje tamamlandığında render etmek istersiniz ve herhangi bir animasyon varsa tüm animasyon aralığının oluşturulması gerekmektedir. Render ayarları iletişim kutusundan başlayın. Ortak sekmesinde sahnenizde ayarlanan kareleri oluşturacak aktif zaman segmentini seçin. Bu sahne için 0'dan 200'e kadar ayarlayın. Açılır menüdeki Render boyutu bölümünden HDTV seçeneğini seçin ve ardından ön ayarlarda 480'e 270 seçeneğini ayarlayın. Daha küçük bir boyut ancak oluşturulması daha az zaman alacaktır. Render oluştur bölümünde dosyalar düğmesine tıklayın. Bu tren istasyonu projesi için render çıktı klasöründe olması gereken bir keşfet penceresini getirir. Dosyaya Rendering B Final adını verin ve AVI dosyası olarak dosya türünü seçin. Ardından Kaydet'e tıklayın. AVI dosya sıkıştırma kurulumunda sıkıştırma açılır menüsünden MJPEG sıkıştırmayı seçin. Kaliteyi 100 olarak ayarlayın. Render için AVI önerilmez. Ancak şimdilik bu daha kaliteli bir ön izleme işlevi görecektir. Artık son olarak Render düğmesine tıklayın. İşlemenin ne kadar süreceği sahne boyutuna bağlıdır. Bir dizi veya film dosyası oluşturduğunuzda görüntü oluşturma ilerleme iletişim kutusunu alın ve bu işleminizin durumunu görün. Hangi karenin nerede oluşturulduğunu, kalan zaman gibi bilgileri burada görebilirsiniz.